Hoş gördük. Sağ olasın Harun. Teşekkür ediyorum. E valla ben de Aksaray'ı özlemişim. Hem sokakların, caddelerini, hem tarihi mekanlarını, hem de insanlarını çok özlemişim. İşte iki üç saattir buralardayız. Tarihi mekanları dolaştırdık. Başka misafirlerimiz var, vekil arkadaşlarımız var. E, selam verdik. E, Aksaray'la beni unutmamış, ben de dostları unutmamışım. Hepsini tanıdım hemen hemen. Güzel hatıralar, hatıralar yaşamıştım. Anılarım var burada. Güzel hatıralarla da ayrılmıştık. Onu tazelemek güzel oldu. Bu Ramazan gününde. Şimdi Somuncu Baba'dayız işte. Somuncu Baba'nın maneviyatında Aksaray'da olmak güzel bir şey. Hiç koparmadım, evet. Yani benim e, ilk göz ağrım burası valilikte. E, ama Aksaray gerçekten kendi nevi şahsına münhasır bir yapısı var. İnsanlarını çok sevdik. Herhalde şeyimiz uyuştu, yani fıtratlarımız uyuştu, değerlerimiz uyuştu Aksaray'la. Bir sürü dostum var. Hala görüştüğüm, oturup kalktığım, zaman zaman telefonlaştığım çok güzel dostlarım var ama nereye gidersem de Aksaray'da birini bulunca hemen hangi köydensin, hangi ilçedensin diye e, mutlaka bir soru soruyorum. Ortak dostlarımız çıkıyor. E, hala Aksaray'ın o değerlerini ne, Türkiye'nin neresinde olursa olsun yaşamaya gayret ediyorum. Seviyorum Aksaray'ı. E tabii takip ediyorum. Yani e, oradaki iş e, yerlerinin, fabrikaların sayısının artmasından, Mercedes'te doğrudan ne kadar insan çalışıyor, Brisa'da ne kadar çalışıyor, Sütaş'ta ne kadar insan çalışıyor, yan sanayi neler geldi, neler gitti diye e, çok merak ediyorum ama Brisa'yı özellikle tabii takip ediyorum. Çok büyük gayret göstermiştik orada o arsayı verirken. Büyük bir cesaretle verdik. Yani, yani birçok insan çekiniyordu, tedirgin oluyordu. Bu kadar arsayı bir verirsek sonra soruşturma mı geçiririz falan diye. Bence orada çalışan şu anda dört beş bin insan onun en büyük şeyi, nimeti. Elhamdülillah bu şehre katkı ver, verebildiysek memleketin insana en büyük mutluluk o bizim için. İnşallah biz tabii yeni başladık. Nasip bu iş. Müracaatımızı yaptık. Allah hakkımızda hayırlısını eder. Memleketimiz, milletimiz için hayırlısını eder. İnşallah memleket ve millet adına, değerlerimiz adına, ülkemizin birliği, bütünlüğü, kardeşliği adına güzel bir sonuç çıkacak diye düşünüyorum. Burada siyaset yapacağım. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yine seçilecek ve biz onun yolunda Türkiye'yi daha yüce noktalara taşımaya gayret edeceğiz inşallah. Bütün Aksaray hemşehrilerime selam saygılarımı iletiyorum. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Aksaraylı olmak gerçekten bir ayrıcalık. Belki içinde yaşayan insanlar bilmiyor ama Aksaray'la ne kadar insan tanıdıysam hiç yanlışını, hiç eksiği, hatalısını görmedim. E, hep güzel insanlarla karşılaştım, güzel insanlarla çalıştım. Çok büyük değerleri var. Geçmişten beri getirdiği değerleri var. O değerlere sahip olan bu güzel insanlara en derin saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Ramazanlarını, şimdiden bayramlarını tebrik ediyorum. Allah her zaman Aksaray ve Aksaraylıların yanında olsun istiyorum.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.